Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir montajın daha sonuna geldik. Kombimiz otuz üç K W baymak duatec tam yoğuşmalı bir cihaz. Eski bacalımız kombimiz vardı. Ee, onu söktük. Burası en üst kat. Baca içi dikey baca yaptık. Bacanın içinden çatıya çıkıyor. Kombimizin montaj malzemeleri.
Evet. Doğru.
Nasıl montaj yapıldığı. Doğalgazı köşeden ocağımıza vana koyduk. Dolabın altından. Dayıcığım gel sen de çekeyim. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
İyi günlerde kullanın.
Allah razı olsun. Sağ ol, teşekkür ederim.
Seni internete atacağım.
Beni mi atacak?
Gençler.
Çok güzel, tertemiz yaptılar. Allah razı olsun.
Abi hayırlı olsun. İyi günlerde kullanın.
Zamanında gelip zamanında yaptılar.
Bu arada eviniz hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel.
Hayır.
Bu arada arkadaşlar YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, sen de abone ol yakışıklı. Herkese iyi günler diliyorum. Ankara'da kombi taktırmak isteyen, tesisat işi yaptırmak isteyen e, proje işlerinize bizden de teklif ve fiyat almadan kesinlikle karar vermeyin. Herkese iyi günler diliyorum. Saygılar, sevgiler.